Dostlar merhaba, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Bugün yine kahve molası videosuyla daha sizlerleyim. Bugünkü köşemizde güzel bir deyim, kaşık düşmanı deyimini ele alacağız. Bu deyimin anlamı nedir? Dilimize nasıl yerleşmiş? Ne durumlarda kullanıyoruz? Size bildiklerimden bahsedeceğim. Bakarsınız sınavda çıkar. Yine bilgi dolu bir video bizleri bekliyor. Kıymetli dostlarım, kaşık düşmanına TDK şöyle bir anlam vermiş. Eşlerden kadın olanı. Vallahi ben TDK'nin sözcüsüyüm. Yani ben böyle bir şey düşünmüyorum elbette ama TDK bu anlamı vermiş. Yoksa benim gibi kibar beyefendilerin lügatında her zaman iki kural geçerlidir. Bir, kadınlar her zaman haklıdır. İki, kadınların haklı olmadığı yerde gene birinci kural geçerlidir. Biz böyleyiz. Eşlerden kadın olanına verilmiş isim kaşık düşmanı. Peki bu deyim dilimize nasıl yerleşmiş? Müsaadenizle onu nakşedeyim. Efendim, yokluk zamanlarında işte Cumhuriyet'in kurulduğu ilk yılları düşünelim, Osmanlı'nın son zamanlarını düşünelim vesaire. Yokluk, kıtlık zamanlarında kadınların zihninde şöyle yanlış bir kanaat varmış. Bence son derece yanlış. İşte erkek eğer rahata ererse, maddi anlamda paranın pulun içinde kendini bulursa hemen ayranı kabarır, mutlaka eşin üstüne bir eş daha arar gibi yanlış bir kanaat. Bence son derece yanlış. Zira bence çapkın erkek yoktur. Farklı alternatifler içerisinde doğruyu arayan zavallı erkek vardır bence diyeyim. <laughs> Kadınlar böyle düşünürlermiş efendim. Bu bakımdan erkeklere de sürekli hani evde bolluk bereket yok mesajı vermek isterlermiş de bunun da en kolay yolunun sofradan geçtiğine inanırlarmış. Eskiden biliyorsunuz kaşıklar metal değil tahtaydı. Bu bakımdan evde fazla kaşık varsa o kaşıkları kırarlarmış, özellikle kullanılmaz hale getirirlermiş. Beyefendi de sofrada kaşık falan bulamayınca hani zihninin bilinçaltına evet hala yokluk içerisindeyiz hani gibi bir fikir yerleşirmiş. Kadınların da inancına göre işte bu noktada erkek geçimi düşündüğü için, evi geçindirmeyi, çocukların geleceğini düşüneceği için ha ben ikinci bir eş alayım fikri aklına gelmezmiş. Bu bakımdan işte kaşık düşmanı dilimize bu şekilde yerleşmiş. Bu deyim Anadolu'da hala daha kullanılmaktadır dostlar. Yani Anadolu'nun bazı yörelerinde bizim kaşık düşmanı diye başlayan cümlelerde evdeki hatunun kastedildiği anlaşılmaktadır. Ben böyle düşünüyor muyum? Asla. Katiyen. <laughs> Evet kıymetli dostlarım. Bu arada bir de teşekkür edeyim. Zira kanalımız 90 bine yaklaşmak üzere. 100 bine gidiyoruz. Desteklerinizi esirgemediğinizin farkındayım. Bu vesileyle bir de teşekkür etmiş olayım. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğendiniz. Beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşçakalın.